Şimdi sen çık, kadrajda durma. Uzaktan elinle çek battaniyeyi, geri git, tamam mı?
Neyle çekeceğim?
Elinle çek, git işte öyle.
Böyle.
Hayır oğlum, battaniyeyi oraya doğru götüreceğim. Ben şimdi şınav çekerken.
Aa, sen bu çekiyor şu an öyle mi?
Aynen. Çekebilirsin. Çek, uzaklaş. Evet, bugün de evde başladık ama bu sefer kahvaltı yapmak yerine saat şu anda 9, kardiyo yapmaya gideceğiz her sabah. Çünkü bu bir günlük vlog ama ana konumuz çok net belli. Birazdan konuşacağız. Önce hazırlanmam gerekiyor. Şimdi hazırlanayım. Ondan sonra yolda giderken sohbete başlarız. Hadi geçelim. Evet, bugün ne yapacağımızı hepiniz merak ediyorsunuz eminim. Bir önceki videoda bildiğiniz üzere tırcı olayım mı olmayayım mı arasında kalmıştım. Yani bir günlük vlogtu ve size birkaç şey yönelttim. Yani tırcı mı olsam ya da burada kalsam mı, taşınsam mı başka eyalete tarzı soru sormuştum. Ve birçoğunuz, şakasız söylüyorum, izleyenlerin neredeyse %10'u diyebilirim, uzun uzun mesajlar yazmış, yorumlar atmış. Hatta benim Instagram'dan DM kutum doluydu o gün. Yani ben çok şaşırdım. Bugüne kadar en çok uzun yorum aldığım video bir önceki videomuz tır videosuydu. Eğer izlemediyseniz kartlardan artık neredeyse oradan bulabilirsiniz. 19 yaşında tırcı oluyorum adlı bir videoydu ve en sonunda size sordum ki arkadaşlar sizce ne yapmalıyım? Bu videoda da tırın artılarını, eksilerini, her şeyini konuşacağız ve karar vereceğiz. Artık tırcı oluyorum ya da olamıyorum. Hepimiz göreceğiz. İzlemeye devam edin. Kardiyo yapmaya geçelim. Kardiyodan sonra artı yönlerini konuşacağız. Ben şimdi spor salonuna geldim de beni burada bir kez uyarmışlardı. Ama o zaman kameraylaydım. Şu anda telefonla kayıt ediyorum. Bakalım yine uyaracaklar mı video çekerken. Fazla onlara çaktırmadan çekmeye çalışacağım zaten. Hatta içeri geldim. Kamerayı kapatayım ben. Burada çok ses var, o yüzden sesimi algılamayabilirsiniz. Öncelikle 50 dakika koşacağım. Ondan sonra ABS crunch diye bir şey var karın için. Ve peşinden de plank yapacağım. Yani yaklaşık 1 saat 15 dakika falan sürecek. Büyük ihtimalle ben şimdi koşuya başlayacağım. Şuradan sonra da karın hareketlerini yaparken yine çekerim.
46 dakika koştum. Her yerim ıpıslak ter. Durmadan 47 dakika koştum. Şöyle göstereyim. Görebilirsiniz. Kaç kalori yaktım, kaç mil gittiğim, her şey yazıyor orada. Şimdi 50 dakikaya tamamlamak için biraz yürüyeceğim. Ondan sonra karın çalışmak için şuradaki alanlara gideceğiz. Şu tarafta çalışma alanı var. Oraya doğru geçeceğiz. Evet, şimdi 20x4 ABS crunch yapacağız. Karını çalıştırmak için 4 set 20 tekrar. Hızlıca başlayalım. Bu da bitti arkadaşlar. Şimdi 1x4 plank yapacağız. Yani 1 dakika 4 set. Bu da sonuncu hareketimiz olacak. Bunları da yapıp bitiriyoruz. Bu da bitti arkadaşlar. Artık çıkacağız. Çıkmadan önce şöyle bir bakın, ben vücudumu göstermiyorum. Bir Haziran sonuna doğru bir video çekmeyi düşünüyorum. Değişim videosu. Şimdilik böyle dışarıdan görün ne kadar değiştiğini. Çok kasılma falan <laughs> diye yazabilirsiniz, farkındayım. Yani şimdilik bu kadar. Kaç ay oldu? 2,5 aya geçti aynen. 2,5-3 aya doğru falan geliyor neredeyse. Haziran sonunda da büyük ihtimalle 6 aylık bir değişim, pardon 5 aylık bir değişim oluyor. 5 aylık bir değişimi paylaşacağım. Neyse, lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Dışarı doğru geçelim. Evet, sporu bitirdik. Artık tırın artılarından bahsedebiliriz. Dün gece bir kağıda yazdım aslında nelere değinmem gerektiğini. Kafamdan sallayarak konuşmayayım dedim. Neyi söylemem gerektiğini bileyim önceden diye düşündüm ve hazırlandım arkadaşlar. Hepsi sizler için. Şimdi son zamanlarda DoorDash aşırı kötü. Özellikle de yaza geldiğimiz için DoorDash'in kazançları neredeyse, diyelim ki ben günde 200 kazanırken şu anda o 200 180'e düştü. Ya da 250 kazanırken 230'a düştü. Ya da 220'ye düştü. Kazançlar baya baya azalmaya doğru gidiyor. Çünkü güneşli havada insanlar çıkıyor, dışarıda yemek yiyor. Bu yüzden de bizim kazançları etkiliyor. Evde sipariş vermiyorlar. Gece saatlerinde de normalde öğrenciler çok sipariş veriyordu. Şimdi okulun bitme zamanı geliyor. Yaza geliyoruz. Okul bitiyor. Öğrenciler gidecek. Oradaki siparişler de kesilecek. Yani DoorDash bayağı kötüleşti şu anda. Bu yüzden tır daha mantıklı. Ya da başka bir işe geçmem daha mantıklı. Öncelikle bunu bilin. Şimdi tırın sabit bir geliri olacak. Örnek veriyorum 6000, 7000, 7500, 8000 olmaz. Çünkü Wisconsin'de eğer yaparsam ya da Ohio'da fark etmez. Kazançlar eşit olacak. Eğer ben Madison'da tırı yaparsam benim konuştuğum insan bana şunları söyledi. Ben birçok insanla konuştum bu arada ve bu yüzden sizlere bunları aktarabiliyorum. Bana dedi ki vergi çıkmış hali 6500-7000 dedi. Ama işler şu an kötü dedi. Şimdi vergi çıkmamış hali de bunu 7000, yani 7500 falandır yani ortalama kazancı. Yani 7000 kötü bir para değil. Güzel bir para. 7000, 7500 güzel bir para. 5 gün 12 saat boyunca çalışıyormuş. Hafta sonları da çalışmıyormuş. Aslında bayağı iyi. Bayağı iyi. Ama eksileri var bunun. Eksilerini zaten birkaç saat sonra anlatacağım. Bir kafeye gideceğiz. Orada anlatacağım. Şimdi bütün pozitif yönlerini anlatıyoruz. Sabit gelirli bir iş olması iyi. DoorDash'te böyle bir şey yok. DoorDash sabit bir iş değil. Yani kötüysen çıkmıyorsun.
Ya da işler kötüyse çıkmıyorsun. Kafan güzelse çıkayım diyorsun yani. Ne zaman istersen o zaman yapıyorsun kısacası. O yönden tır iyi. Çünkü belirli bir süren var. O sürede çalışırsan o parayı kazanacaksın. Ama DoorDash'te öyle değil. Sen şu saatler arası o parayı kazanamayabilirsin. Daha kötüsü de olabilir. Bu yönden tıra bir artı daha veriyoruz. Hafta sonları boş vaktim var. Hafta sonları çalışmayınca başka bir işte çalışabilirim. Eğer tıra gidersem 5 gün hafta içi çalışırsam hafta sonlarım boş. Bu yüzden de hafta sonları bol bol vakit geçirebilirim dışarıda. Buradan da bir artı alıyor tır. Bakın en kilit noktalardan birisi olabilir. Eğer tırcıysanız şirket size sigorta yapıyor. Sağlık sigortası yapıyor. Bunu geçenlerde Büşra mıydı? Busmanas mıydı? Öyle bir kadın var tırcı. Onun Reels'ında gördüm. Belki zaten bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle Amerika'daki tırcıları biliyorsunuzdur. Sağlık sigortası sağlıyormuş tırcılık. Bu çok büyük artı. Çünkü her ay siz 200 dolar sigorta ödemek yerine eğer şirket size sağlıyorsa cebinizde para kalıyor. Ben bu arada sigortasızım. Yani Allah göstermesin yarın bir gün başımıza bir şey gelse hastaneye girdiğin anda 500 dolarla 1000 dolarla kapıyı açıyorlar sana. Bak bir iğne takmaları. Yemin ediyorum yalansız. Neyse bu konuya fazla girmeyelim. Sigorta var. Bu da bir artı. Başka bir artısı da bakın bu da çok büyük bir artı. Neden diye sorarsanız ben şu anda 19 yaşındayım ya. Eğer şu anda ehliyeti alırsam ve 2 yıl burada sabit bir şekilde çalışırsam yani 21 yaşıma ulaştığım zaman benim 2 yıllık bir deneyimim olacak değil mi? Tırda. Tır şirketleri şöyle bir şey istiyor. Büyük kasalar var. Büyük kasa tırlar diye geçiyor. Bunların kazançları yaklaşık 15.000 16.000 dolar falan. Açık kasa diye geçiyor. Bunları yaparsanız kazançlar aşırı yüksek. Ve bunlar için deneyimli insanlar istiyorlar. Eğer ben şu anda başlarsam sıra 19'dan 21'e kadar 2 yıllık deneyimim olacak ve 21'e girdiğim anda açık kasa tırla eyaletler arası çalışabilirim ve bu da benim için ileride büyük bir avantaj sağlayacak açıkçası. Hem de burada da vakit geçirmiş olacağım hem de ileride direkt açık kasaya başlayabileceğim. Şu anda arkadaşlarım 21 yaş üstü ama deneyim olmadığı için açık kasayı yapamıyor. Onlar eyaletler arası yapacak ama yine de deneyimi gerekiyor. Ama ben burada yapacağım. Yine deneyim. Kaç yıllık ehliyetin var diye bakıyorlar. Diyelim 2 yıllık mı ehliyetin var? Diyor ki tamam senin 2 yıllık deneyimin var. Okey sen çalışabilirsin bizde diyorlar. Bu da çok büyük bir artı deneyim olarak. Bunu da artı olarak ekledik. Sonuncu artısı da şöyle bir şey. Bildiğiniz üzere ben Wisconsin Madison'da yaşıyorum ve buraya çok yakın Wisconsin Dells şehri var. Ve ben de Work and Travel'ı orada yapmıştım. İzlemediyseniz geçmiş videolarımı izleyerek öğrenebilirsiniz. Yazın bir dolu öğrenci gelecek. Yani takılacağız, eğleneceğiz kısacası, anladınız siz. Yani ben hafta içi tırı yaparsam burada sabit bir şekilde, hafta sonları da oraya takılmaya gidersem aslında fena olmaz. Hatta bayağı güzel olabilir. Bu yüzden de bana vakit sağlamış olacak. Öğrencilerle vakit geçirmem için, takılmam için. Eğer Wisconsin Madison'da kalırsam bu da büyük bir artıydı. Artıları bu şekildeydi. Tabii ki daha birçok artısı vardır ama benim hatırladığım, bildiğim ve not aldığım sadece Bunlar var. Kazancı eyaletler arasından düşük olduğunu biliyorum ama size 2 gün off günü var her hafta. Bunu da unutmayın diyorum. Artıları bu şekildeydi. Tabii ki negatif yönleri de var. Şimdilik eve geçelim. Yemek hazırlayacağım. Kahvaltımı yapayım. Hem de gün boyu yiyeceğim yemeği de bu arada kahvaltımı hazırlarken hazırlıyorum. Bir de soğuk duş alacağım. Zaten eve geçince hepsini izlersiniz. Ondan sonra da kafeye geçeceğiz ve negatif yönlerini anlatacağız. Hadi hep birlikte eve doğru geçelim. Geldik geldik. Kahvaltı hazırlıyorum. Evet, şu anda kahvaltıyı hazırladım. Şu şekilde görebilirsiniz. Artı bir de yulaf var. Ama aynı şekilde söylediğim gibi pilavı, artı olarak da haşlanmış tavuk. Her gün bunları yiyorum. Başka hiçbir şey yemiyorum. Pilav, tavuk, salata, yumurta ve yulaf. Şimdi bunları gömelim. Şu anda bir hocayla çalışıyorum beraber. Daha yeni başladım açıkçası. Bir hafta falan oluyor. Gainer kullanıyordum. Gainer'ı kesti ve birazcık kat yapmamız gerektiğini söyledi hoca. Çünkü göbeğimde yağlanmaya doğru gidiyordu. Ve şu anda birazcık kat yapıyoruz. Ondan sonra tekrardan kilo almaya devam edeceğim. Neyse, spora fazla girmeyeyim. Hoca şu anda birazcık kat yapmamız gerektiğini söyledi ve bu yüzden de kilom birazcık azaldı, zayıfladım. Bir ay boyunca bir temizleme süreci olacak vücudu. Ondan sonra tekrardan sağlıklı bir şekilde kilo almaya devam edeceğim. Bunu da çok yorumlarda soruyordunuz, bu yüzden açıkladım. Bu arada buraya kadar izlediyseniz lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani videoya beğeni minimum 500 gelmesi lazım arkadaşlar. Minimumunu söylüyorum. Çünkü 6700 kişi abone ve bazen 300-400 beğeni geliyor, şaşırıyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Bol bol yorum atarsanız da ve açıkçası zaten düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda kesinlikle belirtin. Instagram'dan da özel sorularınızı iletebilirsiniz. Cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi ben bunları gömeyim. Bundan sonra da kafeye gideceğiz ve tırcılığın negatif yönlerini konuşacağız. Bakalım pozitif yönleri mi ağır basacak, negatif yönleri mi ağır basacak? Videonun sonunda neye karar verdiğimi de açıklayacağım. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar, bahsettiğim kafeye geldim şu anda. O tarafta birazcık ses olduğu için aslında insanlar o tarafta oturuyor. Ben burası biraz daha sessiz olduğu için geldim bu tarafa. Medium Americano söyledim. Abi bu çok büyük. Heyecan yaptım, bir de utandım, sordum video çekebilir miyim? Çek dedi, sıkıntı yok dedi. Bu arada sesi kontrol ettim. Ses birazcık şey geliyormuş. Sağdan soldan çok cızırtılı sesler geliyor. Özür dilerim bunun için. Hala bir mikrofon almadım. Umarım yakında alacağım. Şimdi negatif yönlerini anlatacağız tırın.
Bakın birinci kilit nokta negatiflikte bence sosyal hayat. Sosyal hayatı sıfır olarak görüyorum. Bunu neden diyeceksiniz? Çünkü dostlar eğer 5 gün 12 saat boyunca çalışırsan o 5 gününde hiçbir şey yapamazsın. Sadece geriye 2 gün kalıyor ya, o 2 güne belki bir şeyleri sığdırabilirsin, belki çalışman gerekebilir. Yani sosyal hayatı yok gibi görebilirsiniz aslında. Artı yönünde zaman size kalıyor diye bahsettim ama bence negatif yönünde de aslında kişiye göre değişir bu. Ama bence sosyal hayatının çok kötü etkileyeceğini düşünüyorum tırcılığın. Siz ne düşünüyorsunuz? 2. İstediğin saat çalışamıyorsun. Aslında DoorDash'te bunu pozitif yönde şey olarak anlattım. Tırda sabit bir işin var, şu saatlerde git gel, maaşın şöyle. Ama DoorDash'te şöyle bir durum var. İstediğimiz saat çıkıyoruz. Eğer bir planımız mı var, bir maç mı izlememiz gerekiyor, bir yere gitmemiz mi gerekiyor, bir şeyler mi yapmamız gerekiyor? Çıkıp onları yapıyoruz. İşi durdurup DoorDash'te gidebiliyoruz. Ama tırda böyle bir şey olmayacak. Tırda ne olacak? 5 gün 12 saat boyunca kesinlikle işteyim. Yani durdurup bir anda bir şey yapamam. Yani başka bir yere gidemem ya da başka bir şeylerle uğraşamam. Çünkü bu benim sabit işim sonuçta, değil mi? Ama DoorDash'te böyle değil. DoorDash'te istediğim zaman çalışıyorum, istediğim zaman çalışmıyorum. Bu kadar. Bunu da eksi olarak aldık tabii ki. Başka, sporu engellemesi. Bakın her vloguma bakın. Her vlogumda ben spora gidiyorum. Ben 5 gün boyunca 12 saat çalışırsam bu 5 gün boyunca ben spor yapamam. Nasıl yapamam? Çünkü yani yemeği yapmaya mı vakit ayırayım, spora mı gideyim? Uykudan feragat etmem gerekir. Uykudan da feragat etmek kötü bir şey. Bu yüzden de benim için en kilit nokta sporu engellemesi bu arada. Çünkü ben 2,5-3 aydır düzenli bir şekilde beslenip düzenli spora gidiyorum ve ömrüm boyunca da yapmak istiyorum bunu. Tır bunu çok büyük engelliyor benim nazarımca. Siz de görüşlerinizi belli edin tabii ki. Bunu da negatif olarak aldık. Şimdi şöyle, DoorDash'le tır arasındaki kazanç farkı çok büyük olmayacak. 1000-2000 dolar falan oynayacak büyük ihtimalle. Yani ben tırda da çalıştığım kadar DoorDash'te de çalışırsam 2000 dolar falan oynar büyük ihtimalle. Ama ben ehliyet için zaten 5000 dolar para ödeyeceğim. Ehliyet için 5000 dolar. Buna değer mi? 5000'i çıkarmak için zaten minimum 4-5 ay çalışmam gerekiyor ki ilk 3 ayım DoorDash'te aynı kazanacağım. Çünkü ben 5000 dolar ehliyete para vermişim. Artı olarak bir şey daha var. İlk bir ay falan eğitim alıyorsunuz tırda. Direkt tırı sürmeye çıkmıyorsunuz. Bu da çok büyük sıkıntı. Artı Can Harmanşah olayına geleyim. Yeni bir okul açtı. Columbus'ta, Ohio'da üniversite şehirlerinin olduğu bir yerdeymiş burası. Ve burasının güzel olduğunu iddia ediyorlar. Birkaç da yorumlarda gördüm ben. Birkaç arkadaşımız öyle yazmış. Buraya gelebilirsin demiş. Burası güzel demiş. Bildiğiniz gibi ben bir eyalette çalışabilirim sadece. Eğer Ohio'ya taşınırsam, Ohio'da sıfırdan bir hayat kurarsam ben, bu çok masraflı olur benim için. Çünkü eğer bir yere taşınmak istiyorsan öncelikle arabanı satman gerekiyor. Evde kira sözleşmenin olmaması gerekiyor. Tekrar taşındığında tekrar bir sözleşme, depozito ödeyeceksin. Araba alman gerekecek, eşyalar alman gerekecek. Bunlar çok masraflı şeyler. Ve sıfırdan arkadaşlık kurmam gerekecek orada. Çünkü sabit çalışacağım ben. Bakın eyaletler arası değil. Eyaletler arası olsa zaten Her şey sıfır. Hayatın hiçbir zaman olmayacak o zaman da. Biz şu an sabit eyalette çalışmadan bahsediyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi 19 yaşındayım ve sadece sabit eyalette çalışabilirim. Buraya taşınmak da çok masraflı. Tekrardan hayat kurmak, tekrardan arkadaşlar edinmek. Burada bir sabit bir hayatım var. Yaşadığım bir düzen var. Gittiğim kafe, gittiğim mekan, gittiğim arkadaşlar. Yani her şey bir düzen içinde. Uzun süredir bunlarla beraber takılıyorum, yapıyorum. Şimdi tekrardan oradan bunları kurmak. Yani tamam, buraya da biz sıfır geldik. Kimsemiz yoktu. Ama şimdi tekrar bir şeyleri kurmuşken, düzenlemişken bir hayata yeniden başlamak çok zor geliyor açıkçası. Çok ağır geliyor. Bunu da eksi olarak aldım ben. Ben kendi düşüncelerimi söylüyorum. Başkası için böyle olmayabilir. Başkasının cebinde yüksek para vardır, taşınır abi. Yani ben çok para biriktirdiğimi iddia etmiyorum. Çok para kazandığımı da iddia etmiyorum. O yüzden ya ben taşınamam. Taşınabilirim de yani onu göze alacak cesaretim yok şu anda. Bunu bilin. Bunu da negatif olarak yazmış olduk. Şimdi benim kazancım eyaletler arası çalışanla farklı. Eyaletler arası çalışan 8 ila 12 bin dolar arası kazanıyormuş. Normal kasa tırlarla, ama açık kasayla tabii ki daha yüksek. Ben sabit çalışacağım için dediğim gibi 6,5 ila 7,5 arası falan benim kazancım olacak. Şimdi bunun arasında çok uçuk bir rakam var. Ama ikimiz de ehliyete aynı parayı ödeyeceğiz. İkimiz de benzer masraflara, benzer eğitime gireceğiz. Ama benim kazancım çok daha düşük olacak. Yani ben bunu da eksi olarak algılıyorum. Çünkü DoorDash'le arasında fazla bir fark olmayacak ama ehliyet için yüksek bir para, 5000 dolar gibi bir para ödeyeceğim. Bu da kötü yani. Ben bunu da eksi olarak algıladım. Benim düşüncelerim bunlardı açıkçası. Daha fazla eksi yönü var mıdır? Vardır. Kilit nokta sosyal hayat, düzensizlik. Yani hep çalışma içinde olacağım. Böyle okul değil de, eğitim değil de çalışmanın kökünde olacağım yani. Normal Amerikan hayatından uzak bir hayata sürüklüyor aslında tırcılık. Ben biraz daha Amerika'yı yaşamak istiyorum. Biraz daha Amerikalı gibi olmak istiyorum. Yaşım da küçük. Bunları tatmak istiyorum kısacası. Bu yüzden bunların çoğunu negatif olarak algılıyorum. Bakın pozitifleri de anlattım, negatifi de anlattım. Yapmayacağım demiyorum, yapacağım da demiyorum hala. Hala bir kararsızlık var, hala bir eminsizlik var, çaresizlik var. <laughs> Daha sayayım mı? Ben karar veremedim. Tavsiye inanın bekliyorum. Sizce ne yapayım ya? Yani ben düşünüyorum, net bir şey bulamıyorum yapacak. Karar veremedim. Önümüzde bir süre var. Önümüzde bir hayat var. Daha uzun yıllar buradayız açıkçası. Bu kadar erken tıra girmeye gerek var mı sizce? Ya da bu kadar daha fazla beklemeye gerek var mı? Daha erkenden para kazanmaya mı başlasam? Yorumlar zaten ikiye bölünmüş bir şekilde. Bir önceki videonun yorumları. Ben bir video daha çekeceğim tırla alakalı. Ya tıra başladığım video olacak ya da tırı değil başka bir hayatı seçtiğim video olacak. Şu anda zaten hayatımı değiştirme aşamasındayım. DoorDash'i büyük ihtimalle yakın zamanda bırakacağım. Tır olabilir ya da başka bir şey de olabilir. O başka bir şeyi söylemeyeyim. İlerleyen zamanlarda görürüz. Tıra karar versem de vermesem de tırla alakalı bir tane daha video gelecek. Ben biraz kahvenin tadını çıkartayım. Ondan sonra da eve geçerim. Evde bir yemek yerim bir daha. Tekrardan ana öğünü yemem gerekiyor. 2 saat sonra da spora falan giderim sanırım. Öyle yani.
Ah Madison ah. Gideceğiz gibi duruyor. Evet arkadaşlar, biraz önce izlediğiniz gibi yemeği şu şekilde görüyorsunuz. Günlük 3 kutu salata ve 3 kutu da tavuk pilav olmak üzere 3 öğün takılıyorum. Bir de kahvaltı yaptım işte. Totalde 4 öğün günde yiyorum. Şimdi bir tanesini gömeceğim bunun. Diğerlerini de ilerleyen saatlerde yaparım. Şu an bunu yiyeyim, 2 saat sonra da öğüttükten sonra bir antrenmana giderim. Göğüs çalışırım. Tır muhabbette bu kadardı. Açıkçası negatif ve pozitif yönlerinden bahsettik. Yani biraz ben negatif yönlerinin ağır bastığını düşünüyorum ama pozitif yönleri de çok var. Sizin yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Sizce ne yapayım? Yorumlarda belirtin. Ben de ona göre son kez düşünüp haftaya son kararımı açıklayacağım. Eğer tır yapmazsam da dediğim gibi farklı bir işe yöneleceğim. DoorDash'in ömrü kendi. DoorDash artık finito. Artık yeni şeyler gerekiyor. Yeni işler, yeni aşklar falan diyormuşum. Öyle yani. Bugün de böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ben tavuk pilavımı şöyle göstereyim. Tavuk pilav salata. Düz geldik, düz gidiyoruz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi, Instagram'dan da özel sorularınızı sormayı ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Tanrı tarafından dikkat edin. Allah'a emanet. Görüşürüz.